Herkese selam arkadaşlar. Bugün Left dört oynayacağım. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi tek oyuncuya geliyoruz yine. İlk bölümde zaten bunu oynamıştık. Şimdi geçişe, geçiş bölümünü oynayalım. Burada üç tane bölüm var. Buradan tabii ki yine normali seçeceğiz. Buradan rastgele olsun. Oyunu başlatalım. Biraz nostaljik bir giriş yapmışlar. Kapak fotoğrafı falan vesaire. Kimse sonuna kadar yaşayamaz diyor geçiş yazısında.
I'm telling you for the last goddamn time.
Bakalım bakalım.
Lower the goddamn bridge, you greasy vest-wearing monkey.
En son arabayla kaçmıştık.
Bite me, Colonel Sanders.
Arabanın da benzini bitmişti büyük ihtimalle. Hop.
Okay, if we get to the other side, can you help us lower it?
Küreğimizi alalım. Bunlar da zıplansınlar.
Hell yeah, I'll help you.
Tamam.
Through this park.
You know, we should probably have some time. Thank you very much.
İstedim yapabilecek miyim? Hop. Aynen yaptım. Bu kestirmeydi.
Look out.
Bu taktiği herkese vermem ha. <laughs> Çünkü oradan dolaşıp buraya gelene kadar buradan daha yakın olmuş oluyor.
We can get around through this store. Adrenaline shot here.
Burada değil, yan tarafta kaldı pompalı tüfekler. Heh.
Hold on, I'm gonna go back and shoot that tattoo disaster.
Bizimkiler biraz geride kaldı. Ha, fenerimizi açalım.
Let's try upstairs. Let's see what's in here.
Sandığın içinde sınırsız molotof varmış.
I'll take this one.
Şurada Chucky ile Charger doğdu.
Through here.
Şu yan taraftan ses alıyorum. Hop. Charger'ın sesi geliyor. Ama bu duvara tosladı.
We got a charger.
Charger her vurduğunda on hasar vurmuş vuruyor. Chucky de buradaymış.
Jockey.
Hop, zıplasın. Sersemletelim ve de öldürelim. Hani geçebiliyoruz muyuz? Evet, buradan geçiliyor.
We need to get up there.
Oo, tank geliyor. Şimdi tank bize arabaları vurursa biz direkt ölmüş oluyoruz. Yere düşüyoruz. O yüzden azıcık uzaklaşmamız lazım. Ama çok da uzaklaşırsak da bize kaya atıyor. Ama kaya en azından öldürmüyor bizi. Hop, tamam, taşı atamadı.
There's a spitter around.
Bu pompalı da otomatik olmadığı için tek tek vurmak zorundayız.
Everyone shoot the tank!
Tamam, onu da kaçırdık. Bu burada bug'a mı girmiş? Yok. Bug'a girmemiş. Kürekle vuralım. Hop, taş attı bize.
Shoot it! Shoot it!
Gel lan buraya. <laughs> Uçurdu bizi ne güzel. Azıcık canı kaldı. Kürekle vuralım onu. Tamam, yine yakın dövüş silahıyla öldürmüş olduk tankı.
Got it.
Bunu yapmaya çalışıyordum zaten. Silahla öldürmesi basit tabii ki de.
Okay. Reloading.
Bu shotgun hariç ama. Bazı arabalarda alarm var. O yüzden daha dikkatli sıkmamız gerekiyor.
Don't shoot that car.
Şuradan çıkılabiliyor benim bildiğim. Aynen.
We got goo coming.
Oo, tek attık direkt. Güzel oldu. Şu arabanın mesela alarm var. Vurduğumuz zaman zombiler üstümüze üşüşecek. Yere bakıp sıkmak daha mantıklı.
Y'all get in there.
Nice.
Lazerimizi alalım. Ama bizim Ellis çok geride kaldı.
Let's search these rooms for supplies.
Söylemeyi unuttum. Bu sefer de bize Nick karakterini vermiş.
Laser sights here.
We have to get upstairs.
En sevdiğim karakter de Nick zaten. Oo, bizimkine bayağı hasar vermişler. Bizimkine yardım edelim.
Watch out! Cover me, please.
Bir can bas, basamadı bizimki de. Tamam.
Laser sights here.
Takım arkadaşlarımıza yardım etmemiz lazım. İleride bir sıkıntı olduğu zaman bize geri yardım edebilsinler diye.
Reloading.
Chucky'nin sesi geliyor hala. Burada silah falan var mı? Oo, oto-, otomatik shotgun verdi.
Shotgun.
Bu shotgun da güzel ama en iyisi değil. Şurada bir yerde Chucky var ama
We can cross over up here.
takılı kalmış herhalde. Biz devam edelim. O Charger spamlandı. Hop, yakaladı bizi ama hemen öldürdüler sağ olsunlar. Eyvah, bomber. Tamam, onu da öldürdüler. Şurada çığlık kızın sesi var. Aynen, tam ortada.
I hate going to weddings.
Şimdi ona bir fantezi uygulayacağım.
Which?
Not again.
Hop. O şeyleri patlatmasak çığlık kız bizi yere düşürmüş olacaktı.
Grabbing some frag rounds.
O patlayıcı mermi bulmamız güzel oldu. Tamam, bizimkiler de geliyor. Bölüm sonunda da yine gelmiş olduk.
Check the tents.
Behind this bus.
Yine heh, Chucky'nin sesi geldi.
Jockey.
Smoker geldi.
Reloading here.
Shotgun uzakta çok kötü ama yakında da çok iyi hasar vuruyor.
Safe house back here.
Hop, balta bulduk. Balta bulmamız güzel oldu. Şunu kuralım bölüm bitirmeden önce.
Deploying frag round. Somebody got the door? Awesome!
En fazla zombi vuran yine ben olmuşum. Tanka da zaten en çok hasar ben vurdum kürekle. Cadı'yı da en düşük ben hasar vurmuşum ama patlayıcıyı patlatmasam o cadı zor ölecekti. Ben cam paketimizi alalım.
Nick, tell me you ain't looking forward to this Under the River tour.
Herkes cam bassın.
I am not looking forward to this Under the River tour.
Tamam, cam bastılar.
Man, Nick, you gotta find a way to cheer your ass up.
Bize başlayalım bölümü.
You ain't got much to look forward to.
Okay, good point. You know what? I am looking forward to punching that greasebag biker in the mouth.
There you go, Nick. Stay positive.
Şuradan kestirmeden gidelim.
Jump in through the window.
Oo, en iyi pompalıyı bulduk ama şu özel mermiyi harcayayım. En iyi pompalı.
Taking the rifle.
Birinci bölümde de almıştık pompalı. Bomber spamlandı. Buradan bir yerden sesi geldi.
Down these stairs. Grabbing a golf club.
Hop, golf sopasını deneyelim. Farklılık olsun. Hop, Chucky geldi. Chucky'yi öldürdü. Hop, tank geldi.
Up these stairs.
Tamam, iyi hasar verdik burada. Tamam.
Got it.
Shotgun çok iyi vuruyor. Çok yüksek hasarı var. Hop, Spitter geldi.
Oo, sınırsız hap kaynağı ama canımız full, gerek de yok.
Okay, let's cross this plank quick.
Reloading.
Burada ne varmış? Burada da molotof var. Molotof'a da gerek yok. Buradan, heh, buradan aşağı inersek canımız inmeden, gitmeden daha hızlı inmiş oluruz.
Into the jazz club.
Charger geldi.
I'm reloading.
Charger! Let's stop shooting each other, please.
Bütün hepsi de Rokelle'ye saldırdı ya. Hop, bomba kutusu var. Bu güzel oldu.
Assault rifle. This will take us under the river.
Yine golf sopası verdi.
Stay on the walkway.
Yine o pompalı. Hunter spamlandı. Hunter'ı da öldürmüş olduk.
Dead.
Good shooting, Tex.
Jockey!
Hey, look out!
Tamam. Chucky'yi de öldürdük.
Downstairs.
Bunları da keselim. Şimdi buradan kanalizasyona inmemiz gerekiyor. Yol buradan. Tamam, bizimkiler de geldiğine göre inebiliriz.
Together, people.
Cannon!
Şurada merdiven olması gerekiyor.
Come on now, let's just get through this shit.
Aynen. Çığlık kızın ağlama sesi var.
Everybody lights off.
Oh, man, I found a candy bar. Whoop. False alarm.
Ellis, I'm not laughing. I'm not. I'm not laughing.
Çığlık kız aşağıda. Hemen yanına yaklaşma lazım yoksa delirecek.
Leave the witch alone. Shit!
Tamam. Tek atamadık ama olsun. Tam oturtturamadık silahı.
I opened it. God damn it, back in the shit water!
Hunter'ı vurabilseydim iyi olacak. Heh. Karanlıkta görmesi zor tabi.
Moving.
Flash'ı açsak da çok da aydınlatmıyor zifiri karanlık olduğu yerde.
Goo incoming!
Spitter goo!
Gotta get up on the cat. Get out of the goo!
Hop. Hızlı olmamız lazım.
Thank God.
Çıkalım buradan.
Ah, Christ, you gotta be kidding me.
Elise geliyor, tamam. Şimdi bizimkiler de geldiği zaman bomber kısmını atacağım. Zombiler kendi aralarında uğraşsınlar. Tamam, Elise geldi. Şunu atalım. Herkes oraya giderken biz de buradan hasar almadan çıkmaya çalışalım. Zifiri karanlık ya. Hop, Chucky var. Tamam, Chucky'yi de öldürdük. Burada bir tane bir charger spamlansaydı küçücük yerde hepimiz bayağı kötü hasar almış olacaktık. O derken de Charger'ı spamlandı. Tamamdır. O spamlandı, kaç kaç kaç. Tamam. Kimse hasar yemedi. Hasar yediysek de az yedik. Bomber'ın kısmına da bulaşmadık.
Safe room!
Tamamdır. Bu bölümü de başarıyla bitirmiş olduk.
Baby!
Yine en fazla zombi ben öldürmüşüm. Bomber kusmu sayesinde tabi. Tanka bu sefer en çok hasar veren ben oldum. Shotgun sağ olsun. Cadıyı da ben öldürdüm zaten. Tamam, herkesin canı da full. Güzel. Son bölümü oynamış oluyoruz. Aynen. Geçiş bölümünün. Bunlar da eski karakterler.
Hey, never thought a fancy ass like you would have made it this far.
Bunlarla da oynayacağız ileriki bölümlerde tabii ki.
That's funny, because I knew that your lazy ass would still be here.
Bizimkilerin gelmesini bekleyelim. Tek başımıza aşağı inmiyoruz çünkü.
At least I don't have a turn.
Tamam.
I guess they'll help, right?
Şimdiki bölümde on tane benzin doldurmamızı istiyor. Gitgide daha zor olacak.
Everybody grab a weapon.
Burada da tabii ki de Bill ölmüş reis kendini feda etmiş.
Boomer around. Don't shoot him if he's near me, okay? I got a can.
Burada daha hızlı olmamız lazım çünkü benzin sayısı lan heh Allah aradan daha fazla.
I got it.
All right, girl.
Ama bize üç kişi de yardım ediyor sağ olsun.
We got inbound. Hey, watch out!
Şuradaki benzini alalım. İlk önce buraya çıkmamız gerekiyor.
Look out!
Zombinin üstüne düşerek zombiyi öldürdük.
Look out!
Şunu buraya fırlatalım. İki tane de buradan alalım. Chucky spamlandı.
Got it.
Sesini duydum.
Hey, look out!
Bizimkiler sağ olsun arkamı temizliyor.
I got a can.
Ben de bunları ileri itiyorum.
Junkies around. Got it.
Good one.
Hop. Hop, çok iyi sersemlettik. Gol sopasıyla indirdik.
I got it. Reloading.
Şurada da bir tane benzin var. O tank geldi.
I got it.
O tank buradan geliyor.
Shoot it! Shoot it!
Look out now!
Buradan kaçabiliriz.
Heads up. Take this. Good luck.
I got a can.
Hop, charger spawnlandı.
We got a charger.
Ha, Elis tuttu ama biz onu çabucak öldürdük.
Got it.
Kaç tane benzin var? Hemen saymamız gerekiyor. Hatta sayarken
Got it.
şunları iyice yakınlaştırayım. Tam on tane çıkmayacağını biliyorum.
I, why doesn't anything have enough gas in it?
Ama şimdiden de dolduralım, bir şey olmaz.
Another one in.
Tabii hızlı olmamız lazım. İkinci dev gelmeden.
This, I got a can.
Buralar sıkıntı. Heh. İyi, kusamadan öldürdüler sağ olsunlar.
There's three more.
Bomber'ı da öyle. Şimdi iki tane benzin var. Şuralarda benzinler çok. Oraya gidelim. Smoker da oldu.
Smoker.
Tamam, onu da öldürdük. İçimiz rahat olsun. Şuradaki ya da şu arkadaki ki benzini alırsak işimiz kolaylaşır. Şuradakini almak daha mantıklı. İkinci dev gelmeden hızlı o çakıştırdı.
I got a can. Go with it.
İkinci dev gelmeden hemen bitirelim.
Got it. I got it. Pouring it in.
Reloading.
Last one.
Ben buradan köprüyü de açmış olduk. Açılana kadar can basalım.
I got a heal.
Zaten canımız fazla ama şuraya köprü geldiği zaman gittiğimizde bölüm bitmiş oluyor. İkinci dev geliyor ama bize gelene kadar biz bitirmiş olacağız tabii ki bölümü. İki kişi orada, bir kişi de şurada makinelere yardım ediyor. Dev gelse bile çok hızlı şekilde ölecektir. Oo, iki tane dev geldi.
Go! The bridge is down!
Shoot the tank, Nick!
Koşun lan, koşun koşun.
I hate
Heh, gelin buraya.
Good to go. You two take care of yourselves.
Kimse ölmeden bitirelim bari.
And thanks.
Get your ass to your car!
Here you go.
Good luck. Thanks.
Bizimkiler de geldi.
Hit it, Ellis.
Geçiş bölümünde bitirmiş olduk. Arabamızda şekil. Tabii ki de sağ kalanlar kaçtı. Ölen de olmadı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum da yapabilirsiniz. Farklı Left dört videolarında görüşmek üzere.